Arkadaşlar videoda söylemeyi unutmuşum da hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun. Umarım iyi bir bayram geçirmişsinizdir. Hadi şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kons-, e, yanlış tercüme etmiyorsam Conqueror's Blade oynuyoruz. Mount and Blade e, benzeri bir oyun. Çakması demeyeyim de. Bunda kale kuşatma e, oyunu. Savunma oyunu işte. Kale kuşatıp savunuyoruz. P V P bir maça girelim. on üç saniye bulur diyor da o bir dakikayı bulur. E, oyunda Mount and Blade'de e, mağazaya girip böyle istediğin silah alabiliyorsun falan ama e, bunda biraz daha farklı. Ya bunda mesela okçuyum ben. Okçuyu seçtim. Okçu daha da e, güzel olur dedim. E, mesela şuradaki bu samuray gibi şey, öyle şeyler var. Sonra buradaki mızraklı. Bu da mızraklı sanırım. Ya ben de bu oyuna yeni başladım. Tam bilmiyorum. Şuradaki kalkan ve kılıç kullanıyor. Bu da öyle. Öyle bir sürü sınıf var. Ben okçunun daha da güzel olacağını düşündüm. Çünkü bu oyunda Mount and Blade'deki gibi bir orduyu e, komuta ediyoruz. Ve e, beşe beş bir mücadele oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu beşe beşte de e, herkes bir orduyu kontrol ediyor. Herkes bir otuz kişiyi kontrol etse e, yüz elli kişi yapar. Ya zaten bir on kişinin arasına sıkışırsanız ölüyorsunuz. Bunlar bot olsa da gene de e, bir anda öldürebiliyorlar. Ya mesela birisi size vuruyor, ardından diğeri vuruyor. Böylece skill atamıyorsunuz. Ondan sonra e, vuramıyorsunuz. Bu yüzden. Ha, maçımız da buldu. Ya bunda tabi skill'ler falan da var. Biraz LoL gibi de. Gene de e, eğlenceli. Biz savunan taraf olduk. E, savunurken ben ilk önce ya e, şey seçiyorum. Bu piyadeyi seçiyorum. Kapıyı tutsunlar diye. Ya okçu seçiyorum. Atlı ve şey daha sonradan seçiyorum genelde. Şöyle bir tane ekleme yaptım. Bu da mızraklı gibi. Ama bu biraz güçsüz ya. Arkadaşlar beşe beş değilmiş. sekize sekizmiş. on altı kişi oluyor oyunda. Ya bu da dediğim gibi e, çok fazla bir ordu kalabalığı olmasının nedeni oluyor. Arada kaldığınızda direkt ölüyorsunuz. Ben okçu aldığımdan dolayı savunurken ilk başta şöyle bir taktik yapıyorum. Adamları e, bizim base'in önüne koyuyorum. Hatta şimdi göstereyim. Bunda çok iyi, çok eğlenceli taktikler yapılıyor. Gördüğünüz gibi o kapıyı savunacağız. C'ye basıyorum. Takip edin diyorum. Bu alanı savunacağız şimdi. Kaybedersek başka alanlar da var tabi. X'e basılı tutuyorum. Buradan nasıl bir kombinasyon alsınlar diye. Ayrık olmasınlar, giremesinler adamlar. Şöyle dursunlar.
Bakın e, diğerleri de aynı taktiği yapıyor. <laughs> Tabii benim adamları öne koymuşsunuz. Benim adamlar kurbanlık koyun mu ya? Ama onlar diğer tarafa giderse olmaz. Burada tabii e, silahları falan kontrol edebiliyoruz. Kapıyı kıramasın diye bunu bir yıkmamız lazım da. E, lütfen şuradakini de alıp sıkar mısınız ya? Dur dur. <gasps> Ben bunları bizim adam sandım. Nereden, merdiven mi yaptılar? Bak şurada başka bir oyuncu. Beyler kapıyı tutun beyler. Lan. Komut vereceğim diye aşağıya düştüm. R'ye basıp geri çıktım. Geri atıldım. Geri çıkıyorlar. Buradan giremeyeceklerini anladılar. Yayımı ne kadar gerersem o kadar fazla vuruyorum. O yüzden şöyle yapıyorum. Tabi bunda e, şeyler de var. E, başka tür okçular da var. Onlar da şey gerekmiyor mesela. Yayı germek gerekmiyor. Seri seri atıyor, az vuruyor. Biz merdivenleri niye aşağıya itmedik? Nasıl? Hemen bir H'ye basalım. Can dolduralım. Adamlarım öldü mü benim ya? Adamlar öl... Ha, daha ölmemişler. Direniyorlar. Gelin benimle. Güzel. Öldürdük. Bunları aşağıya itiyoruz. Yalnız biz bayağı bir iyi durumdayız. Adamlar mesela oradaki, <laughs> tabii elimde niye gösteriyorsam, artıyı ele geçiriyorlar. Hadi biz de gidelim oraya. O artıyı ele geçirdiğimiz zaman şuraya hemen gelin. Çabuk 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 çabuk. Askerlerimizin skill'i de var. O skill'i kullanacağım şimdi. Şöyle yaklaşalım. Bir. Buradan geçmelerini biraz daha yavaşlatıyoruz mümkün olduğunca. Adamlarım öldüğü zaman yeni adam çağırmaya gideceğim. Mızraklı çağırabilirim buraya. Güzel gider.
Kardeşim skillini kullanır mısın? Skill kullan, skill. Güzel. Bir tane oyuncuyu öldürdük. Öldükten sonra yaklaşık otuz saniye kırk saniye sonra geri doğuyoruz. Shift'e basıp hızlıca koşacağız. Onun adamları orayı biraz tutar ama skill kullanmadığından dolayı ee, pek etkili olmayacaktır. Orası dış tarafta mı ya?
He? Lan Konya yolu, Konya yolundayım, Konya yolunda.
Ee, bulamıyorum.
Ben aslında ya.
Çek şeyini. Ha tamam, buldum. Benim hatam. Buradan hemen hatta atlıyı alalım. Atlılar da eğlenceli oluyor. Takip edin. Of, aslan parçaları koşun, gelin. Haritadan adamların ilerlediği alanı görebiliyoruz. Bitişik olun. Şöyle gelin. Formal. Şuraya form alır mısın? Formal. Koş, bas. Atladık attan. V'ye basıp da atak diyoruz. O şeyi kullandıktan sonra atak demeyi unutmayın. Geçen piyadede demedim. Çünkü piyadede zaten karşılıklı savaşıyorlardı. O yüzden ihtiyaç duymadım. Lan. Burayı bizim bir dakika daha tutmamız lazım. Hadi yaparız. Gidip bir okçuları mı alsam? Okçular da iş yapar. Tabi de atın yorgunluğu falan da var bu oyunda. Kendi yorgunluğumuz, atın yorgunluğu. Okçu almayı tercih etmemin sebebi de onlar oraya zaten sıkıştı. Orada kessinler. Follow me hadi. Instagram hesabını vereyim, takip edin ya, follow me diyor o kadar adam. Şuraya form al. Çabuk form al.
Sıkın sıkın sık sık. Of ne güzel sıkıyorlar. Vur bir daha. Vur lan şuna, vur vur. Sen kimin okçusuna sıkıyorsun lan yavşak. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Güzel, kazandık beyler. Böyle de çok eğlenceli bir oyun. Tabi Bannerlord'um olmadığından dolayı e, onun videolarını çekemiyorum. Bu oyun videolarını çekmeyi düşünüyorum. Çekmemi isterseniz yorumlarda belirtir ve like e, atarsanız mutlu olurum. E, böyle yorumlarda şu oyunu çek, bu oyunu çek diye e, tavsiye verirseniz onları da elimden geldiğince çekerim. Tabi paralı oyun olursa ve benim de hoşuma giderse o zaman alırım. Öyle çekerim. Ücretsiz oyunlardan önerebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.